Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta oyun oynayacağız. Benim bu ilk kanalım olacak. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynayacağız. Bakalım nasıl arkadaşlar, like atsanız ve abone olsanız çok ben çok çok mutlu edip ve desteklemiş olursunuz. Direkt başlayalım. Arkadaşlar ben şey bilgisayarda oynuyorum, telefonda çekiyorum. O ben yapamadım. O yüzden işte öyle yapmaya karar verdim. Başlıyor direkt. Başlayalım. Oo, inşallah birinci oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sadece bir kere tıklayıp bitiyor. on dakikanız bile çekmiyor. Bir dakika sonra tam bitiyor işte. Hadi direkt baş direkt başlayalım be. Allah belanı versin. Ne vuruyorsunuz da beni? Arkadaş ya. Ne yaptın? Bana bir şey vermedi. Ben direkt pencereden kaçıp gidiyorum ben. Yemeğimi de yiyeyim. Adamlar bak kılıç da geliyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Arkadaşlar siz de Facebook sayfama girebilirsiniz. Resul Ekrem yazarak girebilirsiniz. Bana döndürürüz. Ben sizinle konuşurum yani. İnşallah. Like atın. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Çok güzel olur. Ben de çok sevinirim. Direkt başlayalım. Bana bir tane kılıç lazım ya. Kılıç bulsam çok daha iyi. Tavuğu yiyelim. Çok acıktım. Yok ya. Arkadaşlar bu Survival Game Mini Games'ler var ya. Yorumda bana adlarını söylerseniz çok mutluydu ve desteklemiş olursunuz. Evet işte bununla konuşuyorum. Zırhı çıktı, çok güzel. Ee, bakalım sadece bir tane kılıç ya. Kılıç olsa inşallah kazanırız. İki el oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Süt çıktı. Hadi aldık. Adamlar bildiğin. Bu sesten çok korkuyorum arkadaşlar. Ölüm sesi. Hmm, bakalım bu nasıl bir şey. Evet işte tamam. Ama bu kılıç değil de yani işte. Gidiyorum, ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çok çok. Oh çok güzel. Of, steak çıksa çok güzel olur arkadaşlar. Ekmeği attım yanlışlıkla. Abi ne oluyor burada? Herkes patlıyor ya. Hiçbirisi kalamadı mı? Allah. Arkadaşlar ben ilk ilk serim başlıyorum yani bunu bir ilk kere oynuyorum. Belki kazanmayacağım yani bana kızmayın. İlk oyunum belki kazanmayacağım yani. Öyle diyeyim size. Çubuk çıkmadı ya. Bir tane çubuk istiyoruz. Ne istiyoruz ya? Zor mu bir şey istiyoruz arkadaşlar ya.
Bakalım ya, belki inşallah uçakta vardır. Allah. Oh. O bir çok korkucu bir şey ya. Bildiğin dünya savaşı olmuş burada. Uçak da güzel olmuş ya. Yapanlar ellerine sağlık olsun. Arkadaşlar İnşallah like atarsanız ve abone olursanız inşallah. Bakalım nasıl olacak. Adam sadece bana bir tane çubuk istiyorum. Ne istiyorum ki? Zor mu bir şey istiyorum arkadaşlar ya? Lütfen zor mu bir şey istiyorum? Allah Allah. O, bakalım bir tane çubuk bile bulamıyorum ya. Allah Allah, bu ne ya? Bir tane çubuk bile bulamıyorum. İnşallah bulurum. İnşallah. Şurada belki inşallah vardır. Oha yuh, almışlar. Ortada ben bir bakacağım arkadaşlar. Belki vardır. İnşallah belki vardır. Adamlar da inşallah yoktur ortada. Varsa direkt bize diamond kılıç yapacağız. Güzel olacak bence. O şansıma bak. Şansıma bak. Şansıma. Direkt buraya al. Hadi ya. Bir kılıç yapamadım. Tamamdır. Şimdi buradaki chest'e bakmamız lazım sadece. Elimi düzenleyeyim biraz. Çok kötü elim ya. Ender Pearl'ı da buraya at. Ben kullanırım belki. Enişte Pearl çıkmadı işte. Altın elma ben de diyorum ki. Al yandı bildiğin. Şunlardan nefret ediyorum ya. Bilmiyorum niye koymuşlar. Biliyorlar bir yanacağım diye. O yüzden koymuş arkadaş. Vallahi bir tane. Tamam ya, ben gidip direkt chestlere bakayım ya. Setim çok kötü yani. Benim de gelse direkt alırlar da diamond kılıç belki kurtarır beni. Olabilir. Direkt şöyle yapalım. Yemekleri şuraya at. Hadi baş. Adam inşallah gelmiyordur. Allah Allah, nerede bu ses ya? Direkt gidip keseceğim de belki kesemiyorum. Adım adam demir olabilir. Kılıcı da diamond. Tamam, sıçtık bildiğin. Ya Allah Allah. Buna bir saattir çubuk aradım buldum. Ondan sonra hep çubuk çıkacak. Siz izleyin arkadaşlar. Bitirmeyin, direkt izleyin göreceğiniz. Belki inşallah sizin için birinci olacağım inşallah. Elimden geleni yapacağım belki olacağım olmak için. otuz saniye kaldı ya. Nasıl hala ben kendimi bile geliştiremedim. Ha, pantolon çıktı bakayım. Bir tane de kafalık çıksa çok güzel olacak da. Şurada vardı.
Şuradan alabilir miyim? Oh, almışlar. İnşallah adamın duru, durumu çok kötüdür. İnşallah belki alırım onu. İnşallah, Allah bilir. Başlıyor demek başlıyor. Zaten yanındayım. Allah. Bakayım. Yok, adamın kötü olabilir ama biz belki alamayız. Tim oldum arkadaşlar. Bakalım o adamı alacak mıyız? Alırsak arkadaşlar bizim için çok kötü olur. Hayır, alacak beni. Adam kaçıyor benden. Yalnız. Arkadaşlar bir şey olmaz ya. Alırım ben onu. İnşallah ya Allah. Belki alırım. Allah'ın izniyle alırım. Adam kaçıyor. Bu ne ya? Şerefsiz misin? Allah Allah arkadaşlar işte kızdırıyor. Adam gelmiyor ki savaşa. Gel lan buraya. Kızdım arkadaşlar bak. Adam kaçıyor bildiğim benden. Savaşmak istemiyor biliyorum da. Videoyum yani, video uzarsa çok da olmaz da. Video bir saatlik olacak öyle gider. Ya abi gelsene lütfen lütfen. Lütfen. Videodayım, video video video. Yazayım da arkadaş anlar belki. Allah belanı versin da alacak beni. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam aldı. Helal diyorum adama. Bir tane elle de oynayacağız. Ondan sonra videoyu bitiriyorum. Durdurup.